Yavrularım! Kuş sizi yerim ben. Gelişlere bak, gelişlere bak, gelişlere bak. Hala bak, hala, hala, hala. Fok balığına bak, fok. Ay, götünü kaldıramıyor ki koşuyor. Hele bak bak. <laughs> Götünü kaldıramıyor gibi koştu. Gel, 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 gel. <laughs> Nasılsın? Ne yapıyorsun? Koca kafa nerede? Koca kafa nerede koca kafa? Hı? Oo benim yavrularım. <laughs> Sen ne bakıyorsun oradan? Gel bakın buraya. Koca kafa. İyi misin fok balığı? Evet hadi bakayım. Baba et getirdim. Nasıl sürpriz yaptım ama size bugün? He? Herkese var. İkinize yok ikinize. Sana var aşkım, sana var. Gel bakayım buraya gel. Sana da var, sana da. <laughs> Gelin bakayım buraya ya. Ya çok üçkağıtçısınız gerçekten var ya. Sürpriz. Haydi bir bismillah. Of of anam anam anam. Etlere bak etlere bak. Etlere bak etlere. Oh, bunun iki tanesini kendime mi ayırsam ne yapsam acaba? Oh yarasın.